Merhabalar. Sotek olarak kimya ve biyoteknoloji sektöründe bir buçuk yıldır faaliyet göstermekteyiz. Y F Y İ Pro projemizi deterjanlar için enzim üretimi olarak adlandırabiliriz. Yoğun talebe rağmen ülkemizde enzim sektöründe e, faaliyet bulunmadığını veya yapılan çalışmaların endüstriye yönelik olmadığını gördük. Bu açıklığı gidermek amacıyla tamamen üretime odaklanmış bir şekilde enzimlerin sentezlenmesinden deterjan formülasyonlarında kullanılabilecek son ürün haline getirilmesine kadar uzanan projemizi başlattık. Farkımız, yenilikçi metotlarla üretim verimini ve ürün kalitesini en üst düzeyde tutmak ve müşterimiz olan deterjan üreticileriyle yapacağımız ortak çalışmalarla sektördeki bilgi eksikliğini gidermektir. İlk etapta Türkiye'deki deterjan üreticilerinin enzim ihtiyacını karşılamayı ve beraber yürüteceğimiz formülasyon çalışmalarıyla enerji, su ve zaman tüketimini azaltmayı hedefliyoruz. Yeni Fikirler ve Yeni İşler yarışmasına katılmamızın amacı kendimizi ve faaliyetlerimizi tanıtarak projemiz hakkında farkındalık sağlamak ve bu konudaki kararlılık ve yeterliliğimizi göstermektir.